Elmadan Haberler video serisinin yirmi dördüncü bölümünde hoş geldiniz. İzlemeyenler için kanalda eski videolar da var. Onlara da bakabilirsiniz. Tabii ki de bilmeyenler için kısaca bir özetleyeyim. Genellikle Apple ve Apple hizmetleriyle, ürünleriyle ilgili olan haberleri paylaşıp yorumladığım video serisidir. Amacım hızlı bir şekilde haberleri paylaşmak değil. Çünkü haber sitelerinin eline asla su dökemem. Bildiğiniz üzere kanalda iOS yirmi altı nokta iki Developer Beta bir güncellemesi var. Public Beta biri de geldi. Bu güncelleme ile ilgili şöyle bir sorun var. Apple C bir ve C bir X yongalarında bir hata tespit edildi. Bu yongalarda aslında iPhone Air, iPhone on altı e ve iPad Pro M beş üzerinde var. Şu anda hücresel veri üzerinde kullanılan bu yonga setlerinde maalesef yazılım sürümü iOS yirmi altı nokta birde takılı kalmış. Bu şekilde olaylar aslında olabilir. yirmi altı nokta iki beta bir sürümüne has bir durum değil. Belki önceden de oldu, biz farkında değiliz. Broadcom çiplerinde de oldu. Apple tarafından üretilen bir çipte böyle bir hata olması çok büyütülecek bir sorun değil. Sonuçta beta bir güncellemeye geçerken böyle küçük sorunlar olabilir. iOS yirmi altı nokta iki beta birde Apple Music'e sonunda çevrim dışı şarkı sözleri geldi. Bu zaten beklenen bir özellikti çünkü birçok aslında müzik platformunda var ve ben metrodayken şarkının lyricslerine, sözlerine bakamıyordum. Bu da güzel bir özellik olmuş. iPhone Air iki daha önceden bana yorum olarak gelmişti. Bu şekilde bir cihaz bekliyor musun diye. Ben açıkçası pek beklemiyordum. Çünkü iPhone mini serisi de iki seri geldi, sonrasında gelmedi. Ve Samsung Galaxy S yirmi beş Edge de çok uzun vadeli bir cihaz olmadığını düşünüyordum. Bu şekilde Edge ve küçük, hafif, ince, daha doğrusu küçük demeyelim de ince ve güçlü modellerin çok başarılı olabileceğini, pazarda çok istek de aldığını görmediğim için devamının geleceğini düşünmüyordum. Fakat geliyor. iPhone Air iki şimdiden hazırlanıyor. Ultra ince ve yatay tasarımında korunurken çift kırk sekiz megapiksel sensörlü kameralar olacak. Ana ve ultra geniş açılı olacakmış bunlar. iki bin yirmi altıda iPhone on sekiz Pro ve katlanabilir iPhone Fold modeliyle birlikte piyasaya çıkması planlanıyor. Güzel olacaktır diye düşünüyorum ama bataryası çok ince kaldığı için şarjının dayanma süresini biraz daha arttırabilirlerse, orada biraz daha batarya teknolojisi gelişirse güzel olur. Zaten iki bin artık yirmi altıda bahsediyoruz. iki bin yirmi altıda tek kameralı Pro çipe sahip bir telefon olmaması gerekirdi. Güzel bir hamle olmuş. Yeni iPad Mini geliyor. sekiz nokta dört inç büyüklüğünde O L E D bir ekran, altmış hertz ekran yenileme hızı olacak. A on dokuz Pro çip olacak. Tabii ki suya dayanıklı bir yapısı olacak. iki bin yirmi altı içerisinde tanıtımı olacak ve şu anki iPad Mini'den de daha pahalı olacağı söyleniyor. Bu iPad Mini'ler bir türlü altmış hertz'e çıkamadı. O birazcık beni üzüyor ve A on dokuz Pro çipin gelmesi güzel olacak. Pro isimlendirilen bir çip olması güzel olacak.
Yeni Apple T V dört K sızıntıları var internette. Apple şu anda bu cihaz üzerinde çalıştığı söyleniyor ve hatta Kasım, belki Aralık yirmi beş, yani yakın bir tarihte tanıtılacağı söyleniyor. Yeni modelde daha güçlü bir işlemci olacak. Muhtemelen A on yedi Pro muadili bir çip olacaktır. Apple Intelligence entegrasyonu ve Wi-Fi yedi desteği olacağı söyleniyor. iki bin yirmi beş mali yılının dördüncü çeyreğinde, yani Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarını kapsayan bu dönemde aslında Apple bir rekor kırdı. Bilmem fark ettiniz mi? Toplam gelir rekoru şirket bu çeyrekte yüz iki buçuk milyar dolar gelir elde ederek analistlerin beklediği yüz bir virgül altmış dokuz milyar dolarlık tahmini biraz daha aştı ve bunu bir rekor olarak açıkladı. Eylül çeyreği gelirine ulaştı. Yıllık bazda da yüzde sekizlik bir artış söz konusu. Muhtemelen Apple'ın borsa tarafına da bu etkilemiştir. Apple'ın aslında böyle bir şey olacağını düşünüyordum, artış olacağını düşünüyordum ama bu kadar rekor seviyede olacağını düşünmüyordum. Çünkü Eylül ayında hem iOS yirmi altı geliyor hem iPhone on sekiz serisi geliyor. Güzel oldu firmanın eğer tahvillerini ya da hisselerini alanlar için diyelim. Apple'ın yeni akıllı ev cihazı gelecek, homepod mini iki. Yenilenen bir homepod mini. İnternette çeşitli şekilde görselleri var, sızıntı olarak ya da konsept olarak. iPad vari bir tasarımı olacağı söyleniyor. Baktığımızda Apple tasarımı bir çip olacak içerisinde, daha yeni bir işlemci ki muhtemelen S dokuz ya da S on serisi bir çip olacaktır. Apple Watch serisinde kullanılan çiplerden bunlar. Apple Intelligence entegrasyonu olacak, iyileştirilmiş ses kalitesi ve Wi-Fi yedi gibi yeni bağlantı standartları olacağı söyleniyor. HomePod Mini ilk neslini ben beğenmemiştim. Hem ses kalitesi olarak hem de çok işlevli bir cihaz olarak gelmemişti. Burada ekran olması FaceTime görüşmelerinin de yapılabildiğini bize gösterirse güzel bir cihaz olabileceğini düşünüyorum. Her evde en azından ya da birkaç evde bir olmasını isteyebileceğim bir cihaz. Tabii fiyatına da bağlı. Siz ne düşünüyorsunuz bu haberler hakkında? Yorumlarınızı da aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.